Süper Lig'de 2025 ila 26 sezonu dün açıldı, transferin bitmesine daha bir ay var. Bu yüzden takımlar henüz transferi tamamlamadı. O takımlardan birisi Kasımpaşa. Gelenler ve gidenlere bakıldığında İstanbul ekibinin eksikleri dikkat çekiyor. Bu akşam Antalyaspor karşısında Kasımpaşa eksikleri yüzünden oldukça zorlanabilir. Gelenler Andri Baldursson Bologna, Godfrey Frimpong Moreirense, Kubilay Kanatsız Kuş Göztepe, Cem Üstündağ WSG Tirol, Yusuf Barası Adana Demirspor, Peyp Habib G. Aberdeen FC, Ali Yavuz Kol Adana Demirspor, Attila Szalai Hoffenheim. Gidenler Yasin Özcan, Gökhan Gül, Kevin Rodriguez, Aytaç Kara, Nuno da Costa, Sadık Çiftpınar, Kamil Piatkowski, Josip Brekalo, Antonin Barak, Can Keleş, Sinan Bolat. Muhtemel 11 Giannoitis, Wing, Szalai, Opoku, Frimpong, Baldursson, Cafu, Hajradinovic, Yusuf, Kubilay, G.